İstanbul e, ne yazık ki bir kültür başkenti aslında. İstanbul aslında bir dünya başkenti. İstanbul aslında e, içinde barındırdığı mistisizmin e, ağırlığında olan bir kent aslında. Fakat İstanbul ne yazık ki, ne yazık ki İstanbul, İstanbul e, bir bakıyorsunuz e, organize sanayiler var. Bak, bırakın İstanbul'da organize sanayinin olmasını, organize sanayinin olmasını, çevresine bile, çevre vilayetlere bile organize sanayi yaptırmaması gerekir ki, yani e, bugün ben yukarıda deri organize sanayi bölgesindeydim yukarıda. Orada atıklarla boğuşuyoruz, atıklarla boğuşuyoruz. Yani sanayilerin atıklarıyla boğuşuyoruz. E, çünkü kontrolsüz bir şekilde atıklar var. E, işte zaten bu e, baktığımız zaman e, işte artık İstanbul'da özellikle bizim Tuzla'da da burada beş tane organize sanayi sanayimiz var. Beş organize sanayi var. Sadece Tuzla'da, evet. Sekiz tane e, organize sanayinin beş tanesi bizim Tuzla'da. Burada deri organize sanayi var, birlik organize var vesaire vesaire. Burada şeyler var. Bunların arıtmaları vesaireleri bir kısmı deşarj olarak veriyor. Burada bir dolu e, uygunsuz e, atıklar e, söz konusu. Vidanjörler söz konusu. Ondan sonra derelere açık bir şekilde e, uygunsuz e, atıklar söz konusu. Bu derelerin zaten biliyorsunuz açıktan gidip direkt denize bağlantıları var. Bu dereler simsiyah akıyor ve denize gidiyor. Bu siyah akan denize bir göz görüyorsunuz. İstanbul'da çok ağır bir müsilajla karşı karşıyayız.
Evet.
Bunu Profesör Doktor Cemal Saydam hocamız e, uzun zaman dillendirdi, uzun zaman anlattı. Dedi ki Marmara, Marmara bir astımlı çocuk benzetmesi yapmıştı Marmara ve oksijensiz bir denizdir e, demişti. Burası oksijensiz bir denizdir. Bu oksijensiz denize, oksijensiz denize tabii konudan konuya da atlıyorum ben ama böyle bir e, şey oldu. Tabii Kanal İstanbul'a da şimdi geldik. Tabii oksijensiz denize eğer ki dediler Kanal, Kanal İstanbul'la ikinci bir jet açarsanız Marmara'yı tamamen öldürürsünüz. Marmara'yı tamamen öldürürsünüz. Marmara'da ne balık kalır, ne balıkçılık kalır. Ve orayı komple bir çürük yumurta kokusu sarar. Zaten küresel iklim değişiklikleri, az önce seli sordunuz. Küresel iklim değişikliklerinin en büyük sonuçları bugün sel olarak yaşıyoruz Karadeniz'de. Bazı yerlerde de kuraklık olarak yaşıyoruz. Sel, kuraklık bugün dünyanın en büyük sorunlarından bir tanesi. Şu anda dünya iki derece ısınmış durumda ve önümüzdeki senelerde dört ila altı derece çıkacağı söyleniyor. dört ila altı derece çıkacak. Bu korkunç bir durum. Korkunç bir durum. Bu doğal afetlerin çok daha fırtınanın, boranın, sel afetlerinin çok daha ağırlarını yaşayacağımıza e, bize öngörümüz, öngörüyoruz artık. Bundan sonra bu dört ile altı derece ısınırsa çok daha e, kötü durumlara geleceğimizi e, görüyoruz. Deniz seviyeleri yükselecek, kutuplar eriyor, Kuzey Kutbu e, e, biliyorsunuz e, eridiği takdirde su seviyelerimiz yükselecek. Bunlar yükseldikçe oradaki yansıma azalıyor, yansıma azalınca ısı daha da artıyor. Bunlar böyle birbirine zincirleme olarak giden şeyler. E, bu konuya girdik.
Akın Bey.
Ben bazı şeyleri de söylemek istiyorum ama ben böyle serbest kürsü gibi gidiyorum.
Buyurun, buyurun.
Çünkü dünya üzerindeki en kıymetli şey tatlı su, biliyor musunuz? Tatlı su kaynakları. Şu anda bakınız Konya'da, Konya'da obruklar oluşuyor ve çok ciddi çatlamalar oluşuyor yer altında.
Biliyorum, biliyorum.
Çünkü yeraltı su kaynakları çekiliyor. Yavaş yavaş çekiliyor, yok oluyor. Dünyanın dörtte üçü su. Fakat bu dörtte üçlük suyun yüzde doksan yedisi tuzlu. Bizim kullandığımız yüzde üç. Bu yüzde üçlük e, suyun ise yüzde biri kutuplarda, yüzde biri Kanada ve Amerika'da, geri kalan biz dünyalılar o yüzde biri kullanıyoruz. Evet, biz o yüzde birlik suyu kullanıyoruz. Bu kadar kıymetli tatlı su kaynaklarımız. Ve Türkiye iki bin kırk yılında su fakiri olma yolunda giden bir ülke. Su zengini değiliz biz. Evet, şu anda sınırdayız ve iki bin kırk yılında da su fakiri olma durumuna doğru giden bir ülkeyiz. Eğer ki bir tedbir alınmazsa, işte biliyorsunuz dünyada iklim anlaşmaları var. Paris İklim Anlaşması gibi, Kyoto Sözleşmeleri gibi vesaire vesaire. Dünyada bu tip sözleşmeler var. Biliyorsunuz büyük devletler birçoğu bunlara imza atmadı. Ama şimdi baktılar ki olmuyor. Şimdi hepsi bu anlaşmaların altına imzalar atıp taahhütler vermeye başladılar. Evet. Şimdi çünkü dünya kötü, yani bir sona doğru ilerliyor. Bu küresel iklim değişikliği, işte biz de burada sel olarak yaşıyoruz bunları. Tabii bu sel olarak yaşadığımız, sel de sormuştunuz bana. Ben isterseniz o selden devam edeyim. Ben e, edeyim mi yoksa sorunuz var mı?
Benim birçok sorum var ama doğal akışına bıraktım. Kontrol bende.
Tamam.
Devam edin.
Şöyle bir şey, ben e, sel afet bölgesine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin görevlendi, görevlendirmesi üzerine o bölgeye gittim. O bölgede İ B B e, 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 görevli olarak belediye başkanlarımız da vardı yan, yanımızda. E, şeyde Sarıyer Belediye Başkanımız vardı. Ondan sonra e, İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimiz vardı. Başkan danışmanlarımız vardı. Öyle bir heyetle beraber biz o bölgeye e, yaraları sarmak için bölgedeki ihtiyaçları orada görüp e, anında oraya müdahale etmek için o bölgedeydik. İşte Ayancık'a gittik, Bozkurt'a gittik. En ağır iki tane, e, ben vilayeti söylüyorum, on altı tane yer gezdik ama en ağırı bu iki e, bizim ilçemizdeydi. E, Sinop'un Ayancık ilçesi ve Kastamonu'nun Bozkurt ilçesi çok ağır e, hasarlar görmüştü. Burada benim gördüğüm, ben uzatmayacağım konuyu. Burada çünkü konuşulacak o kadar çok şey var ki bu e, yerle ilgili.
Akın Bey, başka programlar da yapabiliriz uygun görürseniz.
E, mansabına yapılmış. Efendim?
Başka programlar da gerçekleştirebiliriz. Aktarırız izleyicilerimize.
Tabii tabii burada e, tabii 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 e, ben burada kısaca geçeceğim.
Sonra.
Burada ben e, Cehaleti gördük orada. Yani oraya gittiğimizde bizim gördüğümüz, yani burada cehaletle ihanetin birleşmesi, Bozkurt ilçesindeki kayıplar. Bakınız orada yetmiş seksen gibi kayıp söyleniyor fakat oradaki ifadeler şöyle, ben bunu söyledim diye beni birçok yerde de eleştiriyorlar. Fakat vatandaşa sorduğunuz zaman, gidin Bozkurt'taki vatandaşa sorun, kaybınız ne kadar diye sorduğunuz zaman binin üzerinde kaybımız var diyorlar. Evet, binin üzerinde sadece Bozkurt'ta. Bakınız kedi kalmamış. İlçede kedi kalmamış. Öyle bir almış götürmüş ki, evet, bir dere yatağına kurulmuş bir şehir Bozkurt. Dere yatağına kurulmuş. Ve dere yatağına on katlı, on iki katlı, on dört katlı binalar yapılmış. Ne dere koruma bandı, ne çekme mesafesi, ne imar planı, hiçbir şey. Hak getire. Hepsi oralarda e, bunlar bu, orada gördük. Aslında bir doğa harikası. Bu gittiğim yerler hakikaten dünya harikası yerler, bir doğa harikası olan yerler. Fakat burada e, az önce de söyledim, cehaletle ihanetin bir araya gelmesi, yani e, orada e, baktığınız zaman e, insan nefsine hakim olamaması, orada para hırsı, rant hırsı, insan egosu hepsi birleşmiş ve e, orada bir sel e, e, afetinin e, orada bir drama e, dönüşmesine sebebiyet vermiş. Çok daha orada anlatacak anekdotlar var. Onları isterseniz başka bir şeyde e, şey yapabiliriz, gördüğümüz, yaşadığımız şeyler. Fakat burada tek söyleyeceğimiz şey cehalet, ihanet, bilime değer verilmemesi, bilim, ilimin kenarda bırakılması, konuyla ilgili konuyla ilgili yazılmış, e, orada e, e, orada Batı Karadeniz taşkın e, hesapları yapılmış ve burada hangi e, ilçelerin ne kadar su basacağını, ne kadar bilimsel verilerle de e, e, konmuş, ortaya konma, konmasına rağmen hiçbir tedbir alınmamış ve üstüne üstlük hala daha bu dere yataklarına e, ev yapılmasına, bina yapılmasına, hem de yani o kadar güzel bir yer ki gördüğünüz, yani baktığınız zaman Bozkurt bir vadi, orada bir ırmak var, şırıl şırıl akıyor. Bunun hemen kenarlarına yapılacak o dokuya uygun bir katlı, iki katlı bina olması gereken on iki katlı, on dört katlı binalar var. Yani buralarda. Yani bu bizim ne yazık ki görmek istemediğimiz, üzüntüyle izlediğimiz ve en sonunda da böyle bir afetin felakete döndüğü bir durumu burada tabii ki doğal olarak yani aslında biraz da insan eliyle yaşamışız.